Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Malum yazılı haftamız yaklaştı. Biz de bugün 12. sınıf öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Lütfen yazılı hazırlığımızı dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü 1. dönemde hazırladığımız kağıt hocaların en çok sorduğu yazılı kağıdıydı ve yorumları okursanız öğrencilerimizin birçoğunun yüksek notlar aldığını görebilirsiniz. Coğrafya videomuz da yayında olacak. O videoyu da kaçırmamak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden yazılımıza başlayalım. Birinci sorudayız. Milli mücadele döneminde yapılan savaşlarının hangilerinde topyekün seferberlik çağrısı yapıldığı savunulabilir demiş. Şimdi burada 1. İnönü Savaşı'nda biliyoruz ki topyekün mücadele, seferberlik tekalifi milli emirleriyle yapılmadı. Çünkü tekalifi milli Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra ortaya konan bir şeydir. O yüzden 1. İnönü zaten çok önce olduğu için bir olan şıklarımızı sileriz. Kütahya Eskişehir Savaşı sırasında da topyekün mücadele değil, sonrasında oldu. O yüzden burada 3'ü de sileriz arkadaşlar. Yani cevabımız Sakarya Meydan Muharebesi olur. B şıkkıdır. İkinci soruya geldik. Türk Kurtuluş Savaşı'nın uzamasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? TBMM'ye karşı isyanların çıkması savaşın uzamasının sebeplerinden bir tanesidir. Bir kesinlikle olacak, bir olmayan şıkkı eledim. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması bize destek olduğu için savaşın uzamasına bir etken değildir. İki olan öncülleri de sildiğimde kaldım iki şıkka. İstanbul hükümetinin TBMM aleyhinde faaliyetler bulunması eğer bizim yanımızda bulunsalardı daha erken bitebilirdi. O yüzden kesinlikle bunu da uzamasında etkili olduğu söyleyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soruya geldik. Milli mücadelenin liderliğini yapan Mustafa Kemal, Misak-ı Milli sınırları içinde yurdu düşman işgalinden kurtarmak, millet egemenliğine dayanan bir yönetim kurmak istemiştir. Bu amaçları gerçekleştirmede hangilerinin etkili olduğu savunulabilir diye bizlere sormuş. Saltanatın kaldırılması millet egemenliği yolundaki bir adımdır. TBMM'nin açılması zaten millet egemenliğinin en önemli adımıdır. Düşman işgalinden kurtarmak da büyük taarruzun kazanılmasıyla olacaktır. Yani üçünü de alabiliriz. Doğru cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruya geldik. Buna göre Türk ordusunun aşağıdakilerden hangisinden sonra bu tanıma uygun hareket ettiği söylenebilir? Çekilme, elverişsiz şartlarda muharebeden kaçınmak, muharebe gücünde eşitlik sağlanıncaya kadar zaman kazanmak için bir askeri birliğin geriye doğru yaptığı harekettir. Peki biz nerede çekilmiştik? Kütahya Eskişehir'de çekilmiştik. Doğru mu? Evet, Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmiştik. Yani burada Eskişehir Kütahya muharebelerini alabiliriz. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar.
Beşinci soruya geldik. Kurtuluş Savaşı sürecinde İngiltere'nin Anadolu politikasında yalnız kaldığına hangileri kanıt oluşturur diye bizlere sormuş. Fransa ile Ankara Anlaşması'nın yapılması, Fransa ile Ankara Anlaşması'nı yapınca Fransa İngiltere'yi yalnız bırakmış ve çekilmiştir. Yani biri alabiliriz. İnönü Savaşlarından sonra İtalyan Anadolu'yu boşaltması da yine İngiltere'nin yalnız kalmasının bir sonucu olarak karşımıza çıkar. 1-2 kesinlikle doğrudur. 1-2 olmayanları silelim. Sovyet Rusya ile Kars Anlaşması'nın imzalanması. Şimdi Rusya zaten hatırlayacaksınız çok önceden Brest-Litovsk Anlaşması'nı imzalayarak çekilmişti. Bu yüzden bunu alamıyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 6. soruya geldik. Mustafa Kemal TBMM'yi açarken vatanın kurtuluşuna öncelik vermiştir. Bu durumun hangilerini geciktirdiği söylenebilir? Devletin rejiminin belirlenmesini tabii ki geciktirmiştir. Çünkü öncelik bağımsızlıktır. Öncelik yönetim şekli değildir. Ama bağımsızlık, vatanın kurtuluşu bağımsızlık düşüncesini geciktirmez. O yüzden 2 olanları sildiğimizde bakın kaldım 2 şıkka. Düzenli ordunun kurulması yine vatanın kurtuluşuyla alakalıdır. Bu yüzden 3. bilgiyi de yanlış kabul edersek geciktirdiği yalnız bir, yani devletin rejimini belirlemektir. Geldim 7. yazılı sorumuza. Diyor ki TBMM'nin bazı bilgiler verilmiş TBMM ile alakalı. Haziran 1920'de Ermenilere karşı başlattığı savaş Aralık 1920'de. Batı cephesinde İngilizlerin desteklediği Yunanlara karşı Ocak 1920'de başlattığı savaşlar Ekim 1922'de zaferle. Bakın biz kazanmışız. Yalnız bu bilgiler dikkate alındığında hangilerine ulaşılabilir diye bizlere sormuş. İtalya ve Fransa Anadolu'daki işgallerinden vazgeçmişlerdir. Bakın burada ne İtalya diyor ne Fransa diyor. O yüzden biri kesinlikle alamayız. Bir olanları silelim. TBMM'nin asıl mücadelesi Batı'da Yunanlara karşı yürütmüştür. Bakın Batı cephesinde Yunanlara, evet İngilizlerin desteklediği Yunanlar kesinlikle doğrudur. Ermeniler ve Yunanlar TBMM'nin askeri gücüne boyun eğmiştir. Evet bakın zaten kesin galibiyet diyor. O yüzden 3'ü de alırız. Cevabımız 2 ve 3'ün olduğu D şıkkıdır. 8. sorudayız arkadaşlar. Burada söz konusu edilen anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen bakalım. TBMM hükümetinin bir antlaşma devletiyle yaptığı ilk anlaşma aynı zamanda antlaşma devletlerinin birlikteliğini de bozmuştur. Bakın burada bir bilgimiz var. Bir antlaşma devletiyle yapacağız. Yani itilaf devletlerinden bir tanesiyle yapılmış olacak bu antlaşma ve itilafların kendi aralarındaki birlikteliği de bozacak. Bu tabii ki de hemen aklımıza gelecek ki Gümrü olamaz. Çünkü Gümrü'de Ermenilerle yaptık ve Ermeniler bir itilaf devleti sayılmıyor. Moskova Antlaşması'nı Ruslarla yaptık. Ruslar da zaten çekilmişlerdi. Mudanya'yı Lozan'la yaptık ama ilk bu değildir arkadaşlar. Burada Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki Fransa ile imzaladığımız Ankara Antlaşması etkili olacak. Cevap A şıkkıdır.
9. soruya geldik. 9. soruda TBMM bu propagandayı çürütmek için hangisini yapmıştır diye soruyor. 1. İnönü Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri Türkler barış görüşmelerine katılmayarak savaşı devam ettiriyorlar propagandasını yapmışlardır. Peki Türkler bunun üzerine ne yapmışlardı? Londra Konferansı'na gitmişlerdi. Hatırlayacaksınız 1. İnönü Savaşı'nın sonuçlarını biz talim diye kodlayabiliriz burada. Hemen hatırlatayım. Teşkilat-ı Esasiye Anayasası, Afgan Dostluk Antlaşması, Londra Konferansı, İstiklal Marşı, Moskova Antlaşması diyebiliriz. Burada Türkler barış istemiyor propagandasını biz nasıl çürüteceğiz? Londra Konferansı'na giderek biz barış yanlısıyız diyerek çürüteceğiz. Geldik 10. sorumuza. Lozan Antlaşması'nda yer alan hükümlerinden hangilerinin tam bağımsızlık ile çeliştiği söylenebilir? Hemen bakıyoruz. Tam bağımsızlıkla çeliştiği. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Bu tam bağımsızlıkla çelişir mi? Şöyle düşünelim. Tam bağımsızlıkla çelişmez arkadaşlar. Çünkü kapitülasyonların kaldırılması bizim için iyi bir şeydir. O yüzden 1 olan şıkları burada eleyebiliriz. Devam edelim. Boğazlardan geçişi uluslararası bir komisyon denetleyecek. Bu kesinlikle bizim bağımsızlığımızla çelişir arkadaşlar. 2 olacak. Yunanistan ile Türkiye sınırı Meriç Irmağı çizilecektir diyor. Bakın Meriç Irmağı'nın çizilmesinin bir bağımsızlık çelişkisiyle alakası olmayacağı için o yüzden 3'ü de alamayız. Burada yalnız bunu alırız, özür dilerim. Yalnız 2'yi söyleyebiliriz. Çünkü bağımsızlığımızla çelişiyor diyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. 11. soruya geldik. TBMM'nin siyasi alanda bir varlık olarak tanınmasında etkili olan bu gelişmelerin doğrudan askeri başarılar arasında yer aldığı doğuran askeri başarılar arasında yer aldığı söylenemez diyor. Bakalım hemen burada eşleştirme yapacağız büyük ihtimalle. Gümrü, Londra, Ankara, Mudanya diye bizlere vermiş. Bakalım. Biz burada Ermenilerle savaşı Gümrü ile eşleştirebiliriz. Doğru mudur? Evet, çünkü Doğu cephesinde. O zaman bu gider. Londra Konferansı'nı 1. İnönü ile eşleştirebiliriz. Yani C şıkkını da burayla eşleştirdik. Devam edelim. Sakarya Savaşı ile Ankara Antlaşması'nı eşleştirebiliriz. Fransızlarla yaptık bunu da. Bunu da eşleştirdik. Mudanya Mütarekesi'nde başkomutanlıkla eşleştirebiliriz. Yani bu da gittiğine göre demek ki Kütahya Eskişehir muharebeleriyle herhangi bir başarı eşleştirilemez. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Geldik 12. sorumuza. Buradan bunlardan hangileri Türkiye'nin ekonomik, siyasal ve hukuksal alanda bağımsız hareket etmesini sağlamıştır? Lozan'da alınan kararlar şunlardır demiş. Bakalım hangileri bu alanda Bağımsızlığımızı sağladığımızı kanıtlar. Azınlıklar Türk vatandaşı sayılmıştır. Bu bizim siyasal bağımsızlığımızla alakalıdır. Çünkü azınlıkların haklarını biz koruyacağız. Başka devletleri karıştırtmayacağız. O yüzden 1'i kesinlikle alabiliriz. Kapitülasyonlar ekonomik bağımsızlıkla alakalıdır. 1 ve 2 kesinlikle doğru. 1 ve 2'nin olmadıklarını sildim. Ya C ya E'ye kaldım. Boğazların yönetimi bir komisyona bırakılmıştır. Bu bağımsızlığımızla alakalı değildir. Aksine bağımsızlığımıza aykırı bir durumdur. 3'ü almıyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2'nin olduğu C şıkkıdır. Hemen geldik 13. sorumuza. Mustafa Kemal'in hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Yurdun her karış toprağı kanla ıslanmadıkça düşmana terk edilemez sözleri hangi savaş sırasında söylenmiştir diye bir bilgi sorusu var. Bu cümle Mustafa Kemal'in askeri dehasını gösteren bir cümledir ve Mustafa Kemal bu sözünü Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı. 14. soru. Türkiye Lozan Antlaşması'nda Patrikhane'nin, yabancı okulların ve azınlıkların Türk kanunlarına uymakla yükümlü olduklarını ilgili devletlere kabul ettirmiştir. Türkiye'nin Lozan'da böyle bir karar almasını sağlamakla hangilerine ulaşmak istediği savunulabilir? Bakalım, iç işlerimize karışılmasını kesinlikle önlemek istiyoruz. Çünkü bu konular bizim iç işlerimizi ilgilendiriyor, başka devletleri değil. Bu yüzden bu kararlar iç işlerimize karışılmasını önlemek amacıyla alınmıştır. Bir kesinlikle şıkların arasında olacak. Toprak bütünlüğünü korumakla alakalı bir durum var mı burada? Toprak bütünlüğüyle alakalı bir durum olmadığı için, çünkü toprak kaybı yok. O yüzden 2'yi zaten alamıyoruz. Ama bağımsızlık ve egemenlik haklarını korumak için böyle bir karar alındığını söyleyebiliriz. Çünkü bağımsız devletler kendine hiçbir devleti karıştırtmaz arkadaşlar. O yüzden 3'ü de burada alabiliriz. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 15. soruya geldik. Milli mücadele döneminde gerçekleşen aşağıdaki savaşlardan 3 tanesi verilmiş. Hangisi topyekün seferberlik başlatılmıştır? Hangilerinde topyekün seferberlik başlatılmıştır diyor. Birinci İnönü'de topyekün seferberliğin başlatıldığını söyleyebilir miyiz? Yani baktığımızda burada topyekün bir mücadele yoktu. Hatta düzenli ordu bile neredeyse yoktu ilk başlarda. O yüzden söyleyemeyiz. Kütahya Eskişehir'de topyekün bir mücadele söz konusu değil. Kütahya Eskişehir'den sonrası dese evet. Çünkü Sakarya'da hatırlayacaksınız ne yayınlanmıştı bu savaştan önce? Tekalifi Milliye emirleri yayınlanmıştı. Yani topyekün mücadele işte bu savaştan sonra başlamıştı. Doğru cevap C şıkkıdır diyoruz. 16. sorumuza geldik. Bu hüküm öncelikle hangisinin bir göstergesidir? Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasından sonra TBMM ile Sovyet Rusya arasında yapılan Moskova Antlaşması'nda Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusyası arasında yapılan tüm antlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Bu ne demek? İki tane yeni devlet kuruldu demektir arkadaşlar. Bakalım hemen. İşgallere karşı iki ülkenin birlikte savaştığını. Hayır. Kendilerinden önceki devletleri yok saymışlar.
Her iki ülkenin yönetim rejimlerinde köklü değişiklikler oldu. Bakın iki tane yeni devlet demek aslında bu. TBMM Osmanlı Devleti'ni, Sovyet Rusya, Çarlık Rusya'yı yok saymıştır. Demek ki B şıkkı olur. Doğu sınırları kesinleşti. Hayır, Kars Antlaşması ile kesinleşecek. Her iki ülkenin de barıştan yana olduğunu burada bu durum gösterge olarak verilemez tabii ki. TBMM'nin yeni bir anayasa yaptığı da buradan çıkmayacağı için doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 17. soruya geldik. Bu duruma bakılarak hangilerine ulaşılabilir? Lozan Konferansı'nda İngiltere, Musul ve Boğazların statüsü, Fransa borçlar ve kapitülasyonlar, İtalya ise Ege adalarının geleceği ve kabotaj konularına ağırlık vermiştir. Peki bakalım hangilerine ulaşılabilir diye bizlere sordu. İtilaf devletleri Türkiye üzerinde çıkarlarını sürdürmek istemişlerdir. Bakın kazandığımız bir konferansa gittik ama bakın yine vazgeçmemişler. Değil mi? Bazı konularda. Demek ki biri alırız. Ege adaları Türkiye'ye verilmiştir. Bakın buradan yola çıkarak Ege adalarının Türkiye'ye verildiğini söyleyemeyiz. Bu yüzden iki olanları sildiğimizde ya A'ya ya da C'ye kalacağız. Musul ve Boğazlar sorunu kesin çözüme kavuşmuştur. Hayır. Lozan Konferansı'nda görüşülecek ama kesin çözüme kavuştuğunu söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 18. soruya geldik. Kurtuluş Savaşı'nda gerçekleşen gelişmelerden hangilerinin Batı cephesini güçlendirdiği savunulabilir? Şimdi Batı cephesini düşünelim. Düzenli ordunun kurulması bir kere zaten 1. İnönü Muharebeleriyle başlayan bir olay. Batı cephesini güçlendirir. Doğu ve Güney cephelerinin kapanmasıyla biz buradaki birliklerimizi batıya kaydırıyoruz. Demek ki güçlendirir. Tekalifi milli emirleriyle ordunun eksiklerini kapatıyoruz. Demek ki güçlendirir. Üçünü de alabilirmişiz. Doğru cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Geldik hemen yazılımızın son iki sorusuna artık 19. soru. Kurtuluş Savaşı sürecinde hangilerinde sadece Kuvayi Milliye güçlerinin savaştığı söylenebilir? Bakalım. Bir kere Doğu cephesinde Kuvayi Milliye savaştı mı? Hayır. Doğu cephesinde bir düzenli ordu var hatırlayacaksınız. 15. Kolordu Kazım Karabekir'e ait. Yani düzenli bir ordu. O yüzden Kuvayi Milliye diyemezsiniz arkadaşlar. Güney cephesinde Kuvayi Milliye savaştı. Doğrudur. Çünkü Kuvayi Milliye halktı. Halk orada kendi kurtuluşunu kendisi sağladı. Antep, Urfa, Maraş yörelerinin kurtuluşunda halk etkili oldu. O yüzden 2'yi burada alabiliriz. Batı cephesinde zaten düzenli bir ordumuz vardı. O yüzden Batı cephesinde Kuvayi Milliye diyemiyoruz. Yalnız 2'yi söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Geldik son sorumuza. Türk Kurtuluş Savaşı'nın önemli cephesi Batı cephesidir. Bu cephede yapılan hangi savaşın Türk ordusunun yenilgisiyle sonuçlandığı savunulabilir? Hatırlayacaksınız 1. İnönü ilk zaferdi. Sonrasında 2. İnönü ikinci zafer. Sonra 3. sırada Kütahya Eskişehir var. Biz burada mağlup oluyoruz, yeniliyoruz. Sonra Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz ve en sonunda da Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni kazanarak yani Yunanlara karşı 4-1 üstün geliyoruz diyebiliriz. Burada bize yenilgiyle sonuçlananı sorduğu için Doğru cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 12. sınıf öğrencilerimizle beraber İnkılap Tarihi dersi 1. dönem, 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Umarım yüksek notlar alırsınız. Yazılarınız açıklandıktan sonra sonuçlarınızı yorum bölümüne bekliyorum. İnşallah güzel notlarınızı orada göreceğim. Coğrafya videomuz da yayında olacak. Onu da kaçırmamak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.